Araba kullanmak hayatımızın bir parçası. Her gün araba, kamyon ve otobüs kullanıyoruz. Ancak araba kullanmak riskler taşır. Kazalar olur. Teknoloji yollarımızı daha güvenli hale getirmeye yardımcı olabilir. Yeni yazılım programları bize güçlü araçlar sunuyor. Bunları kazaları anlamak ve gelecekteki kazaları önlemek için kullanabiliriz. Tacholiz bu programlardan biri. Yol güvenliği ile çalışan kişiler için yapılmış. Polis memurları, avukatlar ve kaza araştırmacıları bunu kullanıyor. Tacholiz, bir kaza sırasında ne olduğunu anlamalarına yardımcı oluyor. Tacholiz, takograftaki verileri okur. Takograflar, araçlardaki cihazlardır. Aracın nasıl sürüldüğü hakkında bilgi kaydederler. Bu bilgiler arasında hız, mesafe ve sürüş süresi yer alır. Tacholiz, bu verileri analiz eder ve net bir şekilde sunar. Bu, uzmanların kaza nedenlerini anlamalarına yardımcı olur. Tacholiz'in birçok kullanışlı özelliği vardır. Önemli bir özellik veri görselleştirmesidir. Tacholiz karmaşık verileri alır ve bunları anlaşılması kolay grafiklere dönüştürür. Bu, kullanıcıların sürüş davranışlarındaki kalıpları ve anormallikleri görmelerine yardımcı olur. Örneğin, Tacholiz bir kazadan önce sürücünün hız yapıp yapmadığını gösterebilir. Bir diğer önemli özellik ise raporlamadır. Tacholiz ayrıntılı raporlar üretir. Bu raporlar mahkemede delil olarak kullanılabilir. Ayrıca sürücü eğitim programlarını iyileştirmek için de kullanılabilirler. Örneğin, bir rapor, sürücülerin güvenli fren mesafeleri konusunda daha fazla eğitime ihtiyaç duyduğunu gösterebilir. Tacholiz ayrıca uyumluluğa da yardımcı olur. Sürücülerin ve şirketlerin yasaları takip etmesini sağlar. Örneğin, sürücülerin mola vermeden ne kadar süre araç kullanabilecekleri konusunda kurallar vardır. Tacholiz, sürücülerin bu kurallara uyup uymadığını kontrol eder. Bu, sürücü yorgunluğunun neden olduğu kazaları önlemeye yardımcı olur. Tacholiz'in gerçek hayatta nasıl kullanıldığına bir bakalım. Bir otoyolda bir kamyon kazası düşünün. Polis olay yerine gelir. Neler olduğunu bulmaları gerekiyor. Kamyonun takografından veri indirmek için Tacholiz'i kullanıyorlar. Veriler, kamyonun hız yaptığını gösteriyor. Ayrıca sürücünün gerekli mola vermemiş olduğunu da gösteriyor. Bu bilgiler, polisin kaza nedenini anlamasına yardımcı olur. Başka bir senaryoda ise bir şirket, dağıtım kamyonu filosunu izlemek için Tacholiz kullanıyor. Tacholiz, sürücüler hız sınırlarını veya sürüş süresi kurallarını ihlal ederse uyarılar gönderir. Bu, şirketin sürücülerinin güvende olmasını sağlamasına yardımcı olur. Ayrıca şirketi yasal sorunlardan da korur. Bunlar sadece iki örnek. Tacholiz, yol güvenliğini iyileştirmek için birçok farklı şekilde kullanılabilir.
Tacholiz, yol güvenliği ile çalışan herkes için güçlü bir araçtır. Kullanımı kolaydır ve değerli bilgiler sağlar. Teknoloji gelişmeye devam ettikçe, gelecekte daha da gelişmiş özellikler görmeyi bekleyebiliriz. Bir olasılık, yapay zekanın veya AI'nin entegrasyonudur. AI, riskli sürüş davranışlarını otomatik olarak tespit etmek için kullanılabilir. Bu, erken müdahaleye olanak tanır ve potansiyel olarak kazalar meydana gelmeden önce önlenmesini sağlar. Diğer bir olasılık ise gerçek zamanlı veri analizinin kullanılmasıdır. Gerçek zamanlı verilerle Tacholiz, sürücülere ve filo yöneticilerine anında geri bildirim sağlayabilir. Bu, anında ayarlamalara olanak tanır ve daha güvenli sürüş uygulamalarını teşvik eder. Tacholiz, yol güvenliği alanında ezber bozan bir araçtır. Kazaları anlamak ve önlemek için gereken araçları ve bilgileri sağlar. Daha akıllı ve daha güvenli yollarla dolu bir geleceğe doğru ilerlerken, Tacholiz gibi yazılım çözümleri çok önemli bir rol oynayacaktır. Bu teknolojileri benimseyerek herkesin güvenli ve güvenle seyahat edebileceği bir dünya yaratabiliriz.